Dersler. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben uyku parçası kahvesi durdu. Evet. Biz de ders yapıyoruz. Evet ders yapıyorlar. Ben kahvaltı hazırlıyordum ve şaşırdım. Bir baktım. Boya kalemlerini almışlar. Boya kitaplarını almışlar. Sessiz sessiz yapmışlar. Annesi sessiz sessiz Evet. Evet. Emir de, de tahteti kapatmış. Evet Asaf'ın eli boyu olmuş. Hadi neler yapıyorsunuz bana da öğretin bakalım. Evet senin de olmuş. Hangi renk olmuş? Bu resim doğru. Bu doğru. Evet. Ben iş yapıyorum. İş yapıyorsun. Ben armut. Evet armut. Asaf senin önündeki resimler neler? Ayakkabı. Evet ayakkabı. O da onda boşken, onda boşkenler. Kalemleri dökebilirsiniz masaya isterseniz. Aha. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tur anladım onu da. Ben yüzünü yapıyorum. Ben şekeri boyuyorum, güsünü boyuyorum. Ekle. O çok güzel. Şapka. Şapka. Evet, şapka anneciğim. Şapka yok. Evet, o nedir? Kıyafet. Kıyafet. Evet ama tulum. <laughs> Bakalım. Çok Hangi renk Asafo? Kırmızı. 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 kırmızı mı? Evet. Kırmızı. Başka say oğlum hepsini bildiklerini. Bir, iki, şah, şah. Şah. Evet siyah aferin. <laughs> evet o kırmızı. Bu pembe. Pembe. Oy. Mor. Mor ve ve Hangi renk o? Evet, siyah. Başka. blue. Evet, blue. Evet, sarı, kırmızı. Bıdı bıdı, bıdı. Evet buluyor. O da mor değil. Mor. mor değil o. Mor. Pembe. Bu. Mor. Bıya. Bıya da. O da mavi. Mor evet pardon. Ha, evet. Asaf sen şapkayı falan değil de dışını boyuyorsun. İçini boyasan daha güzel olmaz bak, mı? Bak ben de ben işte boyuyorum. Bak abiye. Bak, bak, acaba yaprağını ya. mı yeşil yapsaydın? Armutu sarı yapsaydın? Nasıl olurdu? Ben nasıl yapacağım? yapacağım? Tamam. O domates galiba Mehmet Emir. Ben de ben de domates ne ben renk olur? Ee, o zaman. Öyleyse bu. Evet. Sen niye içini boyamıyorsun dışını boyuyorsun kuşu? Evet. Oralarını boyu anneciğim. Bitti mi? Bir nokta koydu bitti. Ne güzel. Aferin. Sen parmaklarını yerim dışarı taşırmadan yapalım ama Emir. Bak, Yuvarlak yerden taşırmadan yapalım. Bak, Gözlerini bak, boyama. Yalnız. Yapraklarını boyama. Bıyordum. Aa ben ne yapma dediysem hepsini yaptın ama sen. <gülüyor> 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 e, bitmedi ama o. Bak, gel, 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 gel. Sen ne yapıyorsun? Oğlum sen niye resimleri boyamıyorsun da başka yerleri boyuyorsun? Resimleri boyasana daha güzel. <laughs> tamam yap. Aferin. Bak yine oraya geldik. Getirdim. <laughs> başka mı getirdin? Onda daha çok yerin vardı. Tamam tamam. Sorun yok gel. Anne sana işleri yapayım. Göster bakayım bana. Abi bana gösterecekmiş bakalım. Bekleme. Bakayım. Sürsün mü yok, çubuk. çok. Çok güzel yapmışsın. Sürsün mü Hı. yok, sürsün mü Ta. yok. Ay, Ay, bazen da. Azıcık var şunlar. Evet azıcık ama çok güzel bir resim Emre o. <laughs> ama bazen koyarız da. Sürsünü koyarız da. Sürsünü koyarız da. Sürsünü koyarız da. Sürsünü yaparız Evet. Hadi bana bay bay yapar mısınız? Bay bay Hoşçakalın arkadaşlar sevgiyle kalın sağlıkla kalın. <laughs> Hoşçakalın. kalın <gülüyor> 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 <gülüyor>